Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalıma.
Kanalıma.
Kanalına. Ben tek çektiğim zaman bile kanalımıza diyorum anne.
Neyse tamam, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Benden en çok saç bakım rutinleri istediğiniz için bugün sizlerle saç bakım rutini yapacağız. Yani saçlarıma bakım yapacaktım, sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, keten tohumu, dünden beklettiğim keten tohumuyla saçıma ve yüzüme maske yapacağım. Haydi beraber. Öncelikle sizlere keten tohumunun hazırlanışından bahsetmek istiyorum. iki üç kaşık bir kavanozun içerisine keten tohumu döktüm. Sonrasında kaynamış su ilave ettim. Kavanozun içerisinde hazırlamış olduğumuz keten tohumunu özellikle bir gün dinlendirmemiz gerekiyor. Bir gün içerisinde ara ara keten tohumunu karıştırdım. Sonrasında dolaba bırakıp beklettim. Ertesi gün çıkardım. Bir süzgeç ya da bir elek yardımıyla bunu süzebilirsiniz. Ben bir kısmını kalıplara koydum. Bir kısmıyla da saçıma maske yaptım. Şimdi sizlere biraz da keten tohumunun faydalarından, saçta ve ciltte ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum.
Keten tohumunun içerisindeki
İçerisindeki omega üç saç köklerini beslerken kepek oluşumunu da engeller ve saça parlaklık verir. E vitamini içeriği ise kırılmalara dayanıklı ve nemini koruyan saçlara sahip olmaya yardımcı olur. Ciltte de faydalarını say say bitmez. Botoks etkisi yaratarak ciltte kırışıklıklanmayı engeller, ciltteki lekelenmeleri ön-, önler. Sivilce izlerine iyi gelir. Bunu da benim uyguladığım yöntemle buz kalıplarına bırakıp günde bir defa cildinize uygulayarak yapabilirsiniz. Yarım saat bekletmeniz yeterli. Ve ekstradan tekrardan söylüyorum, sivilcelenmeyi de engelliyor. Bence mucizevi bir şey. Yani artık dışarıda botoks yaptırmaya son kızlar. Ben sizlere önermeden önce kendim uygulayıp o şekilde memnun kaldıktan sonra sizlere önermeyi tercih ediyorum ve inanın gerçekten çok memnun kaldım. Cildime her gün yapıyorum ve herkesin kolaylıkla alabilecek bir bütçeye sahip. Bu arada saçıma yaparken saçımda bir saat, cildimde yarım saat beklettim keten tohumunu. Özellikle sonuca ben bile şok oldum ve bayıldım. Eminim siz de denediğiniz zaman çok memnun kalacaksınız. Bu arada videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu şekilde videolar çok gelecek. Bu arada sizler saçlarınızla alakalı hangi sorunlar yaşıyorsunuz ya da cildinizle alakalı hangi problemlerden yana sorunlarınız var? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve sizler için o şekilde video hazırlarım. Evet, burada yaklaşık bir saat bekleyeceğim için film keyfi yaptım. Evet, yaklaşık bir saat beklettikten sonra saçımı açıyorum.
Saç maskesinden dolayı saçımı açmakta biraz zorlandım. Ama saçlarımı yıkadığım zaman gerçekten saçlarımın ipek gibi olduğunu hissedebiliyordum.
Gözüme
Şampuan kaçtı. Nasıl yanıyor, nasıl yanıyor anlatamam. Sabahtan böyleyim.
Erika. Erika.
Geçmesini bekliyorum.
Erika. Sana da çekeyim mi? Abla bak.
Dur abla.
Sana da çekeceğim. Aha, sana, sana.
Yok yok, ablayı çekme.
Aa. Saçların arkalarını iyice yap. Oralar hep kıvır kıvır.
Evet. Anneme konuşayım mı?
Konuş anne.
Nasıl?
Çok güzel.
Anne saçımı böyle çeksene. Bir de resim al.
Anlatmaya gerek yok.
Videoda. İpek gibi oldu, yumuşacık oldu. Bayıldım, kafam o kadar hafifle, böyle kafamın hafiflediğini hissediyorum biliyor musunuz? Ve parlıyor. Canlılık geldi sanki. Baksanıza. Mükemmel oldu gerçekten. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım ufak da olsa sizlere bir faydam olmuştur. Eğer faydam olduysa ne mutlu bana diyorum. Aa, saçımı şöyle düzelteyim.
Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ee, benden iste, istemiş olduğunuz videoları yorumda belirtirseniz sizler için elimden geldiği kadar e, video hazırlamaya devam edeceğim. Sonraki saç bakım rutinlerimi mesela yorumlarda yazıp oradan birini seçip ona göre belirleyebilirim. Ee, ne gibi saç bakım rutinleri istiyorsanız hepsini sizler için paylaşırım. Zaten elimden geldiği kadar daha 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 paylaşacağım sizlerle. Saç uzatma yöntemleri vesaire birçok bakım rutinlerimi paylaşacağım. Ee, videomun sonuna geliyorum. <laughs> Ne ne gülüyorsun Almina ya? Çok mu ciddi konuştum?
Hayır hayır.
Ee, niye gülüyorsun? Bir sağdan bir soldan kameraman gibi. Kameramanlığımı da Almina yapıyor bu arada. Her neyse. Sonraki videolarda e, ben nasıl kapanış yapıyordum? Nasıl kapanış yapacağım?
Kanalımıza.
Ha, kanalımıza abone olup <laughs> abone olup like atıp yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi gel kapanış yapalım. Seninle beraber yapalım.
Bunu yaptım.
Hoşça kalın yapalım mı?
Bunu yaptım.
Onda mı yapalım? Hadi çık çık. Gel.
Ben bunu yaptım.
Her neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.